Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar dün ya veya işte ben bir sine, e, yılan oyunu yüklemiştim yani Slither nokta i o. Onun aynısı ama gelişmişi. Çünkü kız e, bunu oynayacağız bugün. İşte öyle. Ben bunda bayağı ilerliyordum bu arada. Tamam. Bu muyum? Bak özlemişim, bu müziği bile özlemişim. Bir de bu oyunda e, kralın nerede olduğunu göster. Oh canımın içine değsin. Bir bırak benim hakkım abi, bana ne. Bak bunlar bunlar e, pislik değil. Bunlar benim yüküm, benim aldığım şeye karışmıyorlar. Bir de en büyük şey üç yüz doksan dört yüz mü ya? Baksana arkadaşlar bayağı azmış. Öleceğim. Yani ben bunları yavaş yavaş yerim yani. En güçlü ben olacağım herhalde arkadaşlar. Ben bunda on dört bin falan filan yapmıştım bir kere. Bir de onda herhalde sınırı yoktu. Ben onu anladım. Lan dokuza düştük. Birilerini gebertmemiz lazım. Gidiyorum. Bunu bir arka bu arkadaşı gebertmemiz lazım. Lan. Gel lan buraya. Döveceğim seni. Abi bir oraya geçiyor. Oh! Canıma değsin git. Arkadaşlar hakkımı yediler eskisi gibi. Deri değiştireceğim. Bana şimdi siz görürsünüz. Kızgın oldum sizin. Yok istemiyorum. Oyna. Herkese kızdım. Herkese kızdım. Gelin lan. Şimdi ge- geberteceğim sizi. Ne sandınız? Ben zaten bilerek yapmıştım onu. Bir de otuz birinciyim. Ne oldu? Kalırsın böyle. Ne bakayım. Gel, neredesin dostum? En büyük nerede? En büyüğünüz kim? Seni öldürmezsem adam değilim. Gel buraya av deri. Kaçışın yok Reddit. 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 Bak bak. Küçücüğüm bana koy. Lan ölmüş adam ölmüş.
<laughs> Benim hakkım değil ama aldım. Onlar benimki hakkımı alıyorlardı. Ee, en fazla sekiz yüz beş on beş işte bir şeymiş. Alıyorum. Onlar benimkini alıyordu çünkü. Zaten ben öldürmedim. Oho on dördüncüyüm ya. Çok var. Eskisi gibi oynayamıyorum. Nerede bu diğeri? Ya git git. Oh! Canıma değsin. Öldürdüm seni. Gelirsen böyle olur yanıma. Adamlar bin olmuş. Ben daha beş yüzü geçemedim. Map. Ya! Ya gerçekten mi? Vallahi mı? Bu ne? Yok daha beğenmedim. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Art arda üç defa oyna. Tamam. bir, iki. Gelsin lan, neredesin? Neredesin? Aa bak burada bir tane. Sen kimsin? Ben kimim? Ben birisiyim işte, ne yapacağım? Aa ya ama böyle bir şey yok. Ben paramı geri istiyorum. Para geri istiyorum. Acaba adam, acaba adamı böyle yaptım diye mi? Doğru. Gel buraya, delirteceğim seni. Tamam. Ben küçük olarak bir birilerini trolleyeceğim yani. Amacım öyle kral olmak de değil. Sen de nereye gideceğim bir karar ver ya. Hı. Ya bir öleceğim zannettim. Böyle bir şey olmasın ya. otuz altı kişi. otuz altı tane böbreğim var. Ben bunu kafama taktım. Alacağım seni Step Honey'e. Bak. Bak bana bulaşma. Seni çok fena yaparım. Seni fena yaparım hani. Seni fena yaparım. altmışım bak. altmış bir oldum. altmış iki. Doğru atıyor. Bunun adı neydi? Sen korkaksın herhalde. Gelsene lan korkak bebe. Ya! O kadar güç toplamıyor.
Dur lan ben. Dur. Scorpio? Ne oldu şimdi? <laughs> Ya bir git ya. Adama bak. Haksızlık. Yani ölme, adamın ölmesine yardım edenlerden bir tanesi benim mesela. Bana paramı vermiyorlar. Paramı geri istiyorum. İşte budur. beş yüz oldu. Devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Kika. Az önce ölüyor muydum, bana mı öyle geldi? Yok abi. İlla insanlar bana gelecek, sataşacaklar. Ben öleceğim. Sonra bana şey yapacaklar. Ne güzel paşam. Ne güzel. Neyse arkadaşlar yani. Ben bunlarla adam oyn adam gibi oynayacak değilim ya. Like, e, like atıp abone olmayı unutmayın. E, devamının gelmesini istiyorsanız işte anladınız siz. Bay bay.